Ben Feke Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı Müdürü Fatih Akça. İlçemizde yalnız yaşayan yaşlılarımızın Akşam Çayı projesi kapsamında ziyaretlerimizi yapıyoruz. Bu ziyaretlerimizin akşam olmasının en önemli sebepleri akşam olduğunda yaşlılarımız evde daha yalnız hissettiklerini ve hüzünlendiklerini ifade ediyorlardı. Biz de bu duyguların önüne geçmek, anılarını tazelemek, devrilmeyen bir çınar olduklarını hissettirmek ve yüzlerinde ufak bir tebessüme sebep olmak amacıyla yanlarına yoldaş, çaylarına sohbet olmaya geldik.
Akşam kendileri işi yapıyor, ben yoruluyorum.
Yoruldum da. Doğru.
Ondan sonra ondan da biraz soğanlar, kısaları vardı, sarımsakları var, onları ektiler.
He. He, onlar yaptılar.
İşte ev toparladılar, gittiler.
Gittiler.
Herkesin evi var, yuvası var tabii, herkes yuvasına gitmek zorunda.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Zorunda. Mecburen biz de aynı senin gibi biz de herkes.
Herkes ne olursa olsun evini buluyor.
Kendi evini buluyor.
Bir de ancak evini rahat ediyor.
Alışamam, alışamıyor. Kendi burada yakar.
Buraya, buraya yuvan çünkü.
Heh. Doğru söylüyorsun.
Herkes yuvasına sahip derler ya.
Aynen öyle.
Hani kızlar çayınızı koymadın mı valla?
İçerim niye içmeyeyim?
Severim müdürüm kahveyi.
Ana!
Ama niye diyorum biliyor musun?
He.
Hadi ya bir kahve yapın diyorum. Ya bir çay diyorum.
He.
Ya bir şeyler hazırlaın. Niye yüzleri?
He.
Doğru.
Evsizim ben karışmam.
Doğru. Sen kahveyi sev. Allah Allah. Bak ben vallahi şaşırdım ha.
Yok yok içiyor
Niye?
Kahve iç.
içiyor.
Normalde yaşta kahve içmez.
Ben içerim.
Hep çay bardağıyla içiyor değil mi?
Allah.
Her yerde, her yerde trend şu anda.
Şekerli mi içiyorsun?
Yalnız yapın ben içerim diyorum. Ben ne?
Şekerli mi içiyorsun, şey mi içiyorsun?
Normal.
Normal. Orta şekerli.
Evet.
Ağzın tadını biliyorsun ha.
Gelir o.
Yazık, yazıyor. Öyle işte.
Önceden demek kahve öyle yapardınız ha.
He, biz öyle yapardık. Babam hep tirek yedi. Sonra bir ara burhanlık oldu. Kayfe satılmaz oldu.
Hmm.
Melengici alırdı. Melengici kavururduk. Dibekte düverdik.
He, o menengiç kahve de güzel diyorlar.
He, o güzel. O melengicin kayfesi bundan güzel olur.
Menengiç var mı buralarda?
E, burada bu şu açarların içinde olurmuş ama ben görmedim de varmadım da toplayamam da gidemem de bir yere.
Hmm. Gidemem.
Öyle taze ediyordu bizim kız topluyordu evvelce. Bana da veriyorlardı ama toplamaz oldu.
Tenkeli değiştirdim.
Hmm.
O da benim gibi dizinden ne yürüyemez oldu. Onun için.
Sütlü mü güzel olur menengit sütsüz mü?
Buyur kızım.
Sütlü mü güzel olur sütsüz mü?
Sütü de güzel olur. Sevene hangisini seversen olur.
Sen hangisini seviyorsun?
He.
Sen hangisini seviyorsun?
Ben hangisini olsa severim kahve.
İçeri yeter ki o an kahve olsun diyorsun yani.
He. He.
Tenkeli de var müdürüm. İsterseniz bir ara çıkarım.
Yok ben...
Ama yalnız başıma kahve pişirip içmem.
Bu niye böyle?